Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizde Sayın Barış Aydın'ın Alevi dedelerine veya da kendisine Müslümanım diyen Alevilere çeşitli soruları var. Bu nokta itibariyle de biz Sayın Barış Aydın'ın sorularına nezaket çerçevesinde cevap vermeye çalışacağız. Sayın Barış Aydın, Alevilik 12 imamlarla başladı. Esas Müslüman biziz diyen Aleviler aşağıdaki sorulara cevap vermelidir. Ve ilk sorusunu şöyle başlatmış. 12 imamlar Alevi ocak sistemi ve dedelik kurumunu biliyorlar mıydı? Şimdi soru sormak için soru soran akıl ve bu aklın içinde mantığın eksikliğini görmek lazım. Aklı çalışanlar mantıklı sorular sorarken aklı çalışmayanlar ise mantıksız soruları dile getirmektedir. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. 12 imam sürecinde her imamın evi zaten ocaktır ve Hazreti Ali ve imamlar sürecinde imamların evlerine aynı zamanda ocakzadeler noktası ve ocak noktası kullanılır. Şunu söyleyeyim. Bu nokta içinde şöyle cevabımızı genişletelim. Ocak sistemi, ocak sistemini kuran dedeler, rahberler, pirler soylarını 12 imamlara kavuşturur mu, kavuşturmazlar mı? Bütün ocakzadeler kendi soylarını, silsilelerini, irşat mekanizmalarını 12 imamlara kesinlikle kavuştururlar güzel canlar. Aynı zamanda ocak sistemi 12 imamlardan sonra sistemleşmiş, Horasan'da ve daha sonra da Rum diyarı denilen Anadolu'da çok iyi işlevsel hale gelmiştir. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün ocakzadeyim diyenlerin hepsi biz şu imamın soyundan geliyoruz diyorlar. O zaman Sayın Barış Aydın'a sormak lazım. Siz ocaklar sistemini kime bağlıyorsunuz? Sümerlere mi? Hititlere mi? Luvilere mi? Yoksa başka bir sistem varsa sizin önce bu sistemi açıklamanız gerekiyor. Bakın biz ocak